Merhabalar, yirmi altı Aralık'ta yaklaşık altı yüz on sekiz dolardan işlem gören Ethereum'un analizini gelin beraber yapalım. Ethereum Kraken kaynağında altı yüz on sekiz dolar seviyesinde işlem görürken Türkiye'de yaklaşık dört bin yedi yüz T L civarına denk gelmektedir. Hemen teknik analizine geçiş yapalım ve nerelere gidebilir bakalım. Daha önce çizmiş olduğum teknik analizde yükselen bir üçgen değil de yükselen bir takoz grafiğine sahip, yükselen bir takoz formasyonu grafiğine sahip Ethereum. Şu anda Bitcoin gibi işlem hacmi yavaş yavaş düşmektedir. Ee, bu da piyasanın iştahının düşmüş olduğunu gösterir. Bu yıl sonu kaynaklı olduğu için, e, yani yılbaşı geldiği için tahmin olduğunu düşünüyorum. Çünkü Noel bay-, Bayramı devreye girdi ve yabancıların işlem hacmi yavaş yavaş düştü. Şu anda indikatörler her ne kadar al seviyesinde gösterse de, e, ben sizin herhangi bir pek fazla hamle yapmadan yaklaşık, e, bir Ocak'a kadar beklemenizi öneririm. bir Ocak'ta tatil. iki Ocak dediğimiz zaten üst destek noktasına değmiş oluyor. Burada yatay gidecek olursa bence alım fırsatı verebilir ve bu iş yaklaşık böyle ve buradan da yukarıya doğru, eğer Bitcoin'in endeksine de bağlı, Bitcoin de yükselişe geçerse bu şekilde bir grafik yapabileceğini düşünüyorum. İkinci bir ihtimal ise bu üst destek noktasından değil, buralara kadar yatay gelir, düşer, çıkar, bir şekilde buralara gelir ve buradan yukarı doğru bir hareket edebilir ve yedi yüz kırk beş dolarları görebilir. Yaklaşık ilk direnç noktası yedi yüz kırk beş dolar seviyesindedir. Direkt buradan çıkacağını yılbaşından önce düşünmüyorum. Hani ekstra bir haber durum söz konusu olmazsa benim tahminim buralarda yatay gider ya da aşağı iner, buralara değer. Yani destek noktası olan altı yüz on sekiz dolar civarlarına değer ve yukarı yönlü hareket edebilir. Bu da bize yaklaşık, eğer dediğim gibi olursa, yani potansiyel olarak yaklaşık yüzde yirmi, yüzde <coughs> on dokuza yakın bir kar sağlayabilir. Daha sonraki noktalar zaten bu şekilde sıkışa sıkışa giderek üst taraftaki eski pivot noktası olan nokta sekiz yüz kırk dolar civarına gelmesini bekliyorum. Eğer ki bir kripto para endeksinde bir sıkıntı olmazsa. Ethereum'un potansiyeli baya büyük. Eski değerine gelirse, yani potansiyeli şu anda yaklaşık Ee, çıkaramadık. Orada kaldı. Tekrar çiziyorum. Potansiyeli yaklaşık yüzde yüz elli altı. Bitcoin bunu gördü, Ethereum göremedi. Geride kaldı. Fakat potansiyeli olan bir kripto para değerlendirilebilir. Fakat bu haftalık bir analiz. Dediğim gibi yılbaşına kadar yatay seyireceğini düşünüyorum. Hacim düşmüş, iştah alımı düşmüş. İndikatörler al seviyesinde, herhangi bir sıkıntı yok. Ee, düşmesine dair herhangi bir gösterge yok. O yüzden şu an yatay piyasada beklemekte fayda var. Söyleyeceklerim bu kadar bu hafta ile ilgili. Analizleri sıkı takip etmek istiyorsanız lütfen abone olun, takipte kalın. Hepinize iyi günler dilerim.